Benim param hazır. Bütün işlemlerimi yapmışım. Alın lisansınızı, gelin hemen satışı gerçekleştirelim.
Tamam, peki.
Tamam. Teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Lisans meselesinden haber bekliyorum. Sağ ol kardeşim. Haydi hayırlı olsun şimdi. Sağ olun. Ayağınıza sağlık. Sağ olasın. Sağ olasın. Hoş geldin abi. Artık artık mı diyeceğiz, enişte mi diyeceğiz?
Abi alay edeceksiniz. Ben hemen gideyim.
Otur otur, uzatma otur. Adil. Çayın var mı? Güzel iki tane çay getir, şu masayı da bir topla haydi.
Afiyet olsun. Hoş geldiniz, buyurun. Mahir, halledebiliyor musun?
Hı.
Ha, istersen bir elektrikçi falan çağıralım ha?
Ben de hallediyorum ya. Böyle son kontrol şeyini yap. Ayıp ediyorsun ha.
Ay iyi be, tamam bir şey demedik canım. Aa.
Ha böyle gel gel. Hmm, benim şeyi hallettim. Hmm. Alo. Ona bunu gösterdim. O da hemen inandı.
Mahir, Mahir bu nereden çıktı? Sen delisin ha. Bayağı bildiğin sahte kimlik bu.
Ne yapıyorsun ya? Evet. Babası benim dedim. Alaman o çocuğu dedim. Nilay'a da söyle. Artık korkmasın.
Sağ ol be Mahir, sağ ol ya. Bana bak, sen dahi falan mısın?
Yani öyle diyorlar ama ben çok kabul etmiyorum. Hadi şimdi Melek, senin bir şey.
Konuşabilir miyiz?
Tabii.
Özür dilerim.
Yok. Sen özür dilenecek bir şey yapmadın. Deli gibi davranan bendim. Sana o sözleri söyledim. Gel gizli kapaklı bir ilişki yaşayalım dedim. Sonra da işte...
Evlen benimle.
Ne?
Evlen benimle.
Ya Atıf, ben evdekilerin kumpasına geldim. Sen de telefonu açmayınca dedim herhalde işin aslı astarı var.
Abi arkamdan adam yollamışsınız. Çok kırıldım.
Ee Atıf, ben gerizekalı mıyım? Senin arkandan adam yollayıp hepsini telef edeceğim. Yok öyle bir şey. Ben dedim ki Atıf'tan başka köye gidecek adam mı kalmadı? O bana lazım. Çağırın gelsin dedim. Gerisi senin dingil yeğenin Arda'nın saçmalaması, vesvesesi. Allah Allah.
Ya affınıza sığınarak ben ablanıza o gözle hiçbir zaman bakamam.
Ay çok üzüldüm. Ya bu konuya Hatice dışında evde üzülecek bir kişi çıkmaz. Tamam, bu konu kapandı artık, uzatmayalım. İşe dönelim. Benim Atıf seni derhal en kısa zamanda Berlin'e göndermem lazım. Bu Filiz'le ilgili bazı gelişmeler var. Orada halledilmesi gereken meseleler var. Hem de çok önemli gelişmeler. Eğer bunu halledip gelirsen kopartıp kadını tavanla asarız boynundan. Anladın mı? Ve velayet davası da beş dakikada lehimize sonuçlanır.
Tamam abi güzel. Hemen giderim.
İyi, Kevser'i ara, hemen bilet işlerini falan halletsin.
Böyle ilaç içeceği gibi olur mu canım? İstiyor mu istemiyor mu çabuk söyle. Çabuk karar ver. Adam korktu tabii. Ben ne güzel usul usul aklına giriyordum onun köyde. Tam böyle...
Allah, gerçekçi olalım. Yani Atıf abi Bayram Baba'ya farklı bir bağla bağlı. Seninle alakası yok. Boş boşuna kalbin kırılmasın.
Aman belli işte canım. Bizden geçmiş. Yüzümüze bakan yok artık.
Bu işler kader kısmet. Bak benim halime. Benim yüzüme bakan var mı?
Sende kabahat. Hüseyin'in yediği her haltı sineye çekiyor.
Başka çarem mi var? Çekip gidecek çok üstelerse. Bak yine o kadına gidiyor. Tekrar başlamışlar.
Bak sen ne yapacaksın biliyor musun? Sen bu işi kadınla bitireceksin. Adamın ruhu bile duymayacak.
Nasıl olacakmış o iş? Yüz mü var böyle kadınlarda ha? Heriflere kene gibi yapışıyorlar.
Hadi şu kafelerine gidelim seninle. Acık taciz ederiz kadını.
Aa tabii hemen gidelim alacım oldu oldu. Hüseyin de beni böyle kıtır kıtır kessin.
Sen bir şey yapmayacaksın ki. Hadi kız. Zaten canım sıkılmış. Açık rahatlarız.
Hala. Sıkı manyaksın ha. Pardon hesap alabilir miyim?